Başla bakalım Hirasu.
Arkadaşlar merhaba. Bakın bunlar benim kuzenlerim.
Ne yapıyorsunuz şu anda, onu anlat bakalım.
Tavuk yakalamaya çalışıyorum.
Tavuğu yakalayıp ne yapacaksınız? Az önce nasıl girdiniz oraya?
Açıktı kapı. Kapanmış. Kim kapattıysa artık.
Allah Allah.
Bakın bu Çınar kuzenim. Bu da Ilgar kuzenim.
Evet, bunlar tabiat çocuğu.
Açılmıyor ki.
Bir şey diyeceğim. Dönüyor mu? Oy.
Açsana.
Ben deniyorum ama Allah Allah, bu nasıl bir şey?
Açılmıyor. Çınar gel yakalayalım. Açık kalsın kapı. Çıkarsa da yakalayabiliriz.
Hirasu, Hirasu. Bak bu sana doğru geliyor. Bak bak. Bak.
Bili bili.
Korkarlar mı?
Ilgar şu bili bili yapsana. Gel.
Çınar, Çınar, ay onlar çok büyük Ilgar. Çok büyük onlar.
Anne Çınar küçükten bir büyüğünü alıyor.
Kapat kapat, kızıyorlar. Ay Hira, bunlar çok tatlı. Bakar mısın?
Bak.
Ay inanmıyorum.
Elini çeker bak.
Onu demiyorum.
Isırır.
Bakar mısın?
Şunları şunları.
Gel gel gel.
Şu küçükler.
Çok tatlılar.
Onlar da olur da çünkü onlar
Bak.
İşte bak, evlat sevgisi görüyor musun?
daha tatlı.
Bu biraz sıkıntılı. Annesi kekiyor bizi. Alabilir miyiz? Almak istiyoruz da kızım. Çocuğunu çalacağız.
Ay.
Dur şimdi.
Evladım gel buraya. <laughs>
Dur tamam.
Vuruyor.
Bak bak Hira, bak bak bak.
Bak. Bak.
Isırdı mı?
Isırır. Bak.
Biz onu demiyorduk. Hayır şunlar şunlar evet.
Onlar tutamazsın ki, onlar yabani, daha yeni geldi. 2 gün oldu. Çık oğlum, çık oradan, çık.
Eyvah. Ay ay. <laughs>
Bismillah.
Ya bak gel, bir tane yeni çıkmış gel.
Hira koş.
Ya bak yeni çıkmış gel.
Yok istemiyorum.
Git Hira, git çabuk.
Aa, civciv. Elime alabilir miyim? Ben de alabilir miyim?
Ya.
Serhat abi.
Daha yeni çıkmış. Bak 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 Hira.
Bak bu yeni çıkmış, görüyor
Çekelim.
Ben de elime alabilir miyim?
musun? Yavaş yavaş da. Sevin hadi, annesinin yanına koyalım yere.
Atma ama yere. Ay çok
Ben
Hepsi ölür.
tatlı.
de elime İlk önce Ilgar alsın.
Al, al kızım al gel. Kız bir şey yok, bir şey yok.
Hira korkma.
Ben de alayım. Çok korkucu. Ay çok tatlı.
Hira al elini al. Hira alsana kızım.
Aa. Bana da.
Bak bu paçalıymış, gördün mü? Paçaları da var bunun.
Aa evet, şey diğerleri gibi.
Ha?
Bana da ver. Acıtmıyor değil mi?
Yok acıtmaz. Bebek bu, bebek yeni doğmuş, gel bak.
Bana da ver.
Bak gördün mü?
Hira bana bak Hira.
Dur ver yere.
Bak gördün mü?
Kıpraşıyor. Bırak. Bana da versene.
Gördün mü Hira?
Çok tatlı. Ali'yi çağırın.
Aynen Ali de görsün.
Ali gel gel. Bak ne var. Elini al. Ver.
Gördün mü?
Ali'ye ver bir de. Yere koy onu. Tamam. Bana ver. Ya ona ver. Ya sen çok... Ali hiç tutmadı.
Ver onu bana.
Bırakın ben. Ali'ye hayır yere atma. Bana ver.
Getir bakayım, hadi getir annesinin yanına koyalım.
Hayır bir dakika.
Gel gel Ali gel, Ali gel, gel oğlum.
Ama Ali tutmadı.
Aa, tamam.
Ben bir kere daha tutsam olur mu?
Gördün mü, çok güzel. Tut tut kızım, tut. Tut kızım. <laughs> Bebek bebek yeni doğmuş daha.
Onu.
Bir daha çek.
Yiyecek mi yapın oğlum?
Bak yüzüne bakarak çektim hatta.
Ama temiz tabak işte oradan hemen teyzenin temiz tabağa koyun.
Merhaba, selam. Senin adın var mı? Senin adı var mı?
Adı yok.
Daha koymadık adını.
Adınızı koymadın mı? Bence sen koy. Sen çok seviyorsun. Adını koy.
Baba bak.
Çınar bence senden kaçıyorlar. Hira, Hira kafalarını gördün mü nasıl hareket ediyorlar? Aynısı oldun. Sadece burun eksik. <laughs>
Bakın ben onlar oldum. Şu hareket. Ana şu vardı ya. Öyle hareket ediyorlar.
Efendim.
Horoz şu uzun bacakların üstüne bindi.
Demek ki atletik biraz.
Sana çocuk çıkartıyorlar.
<laughs> Ay.
Aa, Ali senin meyvelerin var ya, tavuk yemi oldu.
Atı. At.
Yemedi. Görmedi herhalde. Ya ağzını aç. Tavuk. Tavuk bey. Bir şey diyeceğim.